Merhaba değerli izleyenler, Varoluş programına hoş geldiniz. Hepinize keyifli pazarlar diliyorum. Bugün mükemmelliyetçilik üzerine konuşacağız. Yine çok merak ettiğim bir konu. Mükemmelliyetçilik nedir? Kimler mükemmelliyetçidir? Bu insana avantaj sağlar mı? Dezavantajları var mı? Ya da nelerdir? Çok merak ediyorum. Bunların hepsini az sonra işin uzmanına danışacağım. Merhaba Serkan.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Biraz böyle grip halleri ama <laughs> belli etmemeye çalışıyoruz.
<laughs> Evet. Benim de çok iyi olduğum söylenemez. Evet, havalar çok değişken.
Çok değişik bir salgın var şu an. Allah'a şükür biz böyle ayakta atlatıyoruz ama geldiği zaman tam geliyor.
Hı hı hı.
Dikkat etmek lazım.
Geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Yayın sırasında hapşırırsam, tıksırırsam özür diliyorum efendim şimdiden. Neler yaptın? Nasıl geçti hafta?
Gayet iyiydi. Yoğun bir hafta geçirdim.
Evet.
Senin nasıldı?
Oldukça yoğundu benim de.
Hı hı. Bu yoğunluğun bir yorgunluğu var sanırım üzerimde.
Bugün de
Bugün de cuma ya haftanın hani son günü, son iş günü.
son günü değil mi? Böyle bir rehavet halimiz var evet ama birazdan atacağımıza inanıyorum.
<laughs> Evet. Hı hı.
Bugün mükemmelliyetçiliği konuşacağız.
Evet.
Mükemmelliyetçi kişi kimdir diyerek başlayalım istersen.
Tabii. Şöyle başlatayım programı. Hani sana bir soru sorayım. Mükemmel nedir senin için mesela?
Oo.
Mükemmel tanımın.
Yani şimdi şey bir soru oldu bu ama mükemmel nedir?
Hı hı.
Bu göreceli bir şey belki de, öyle değil mi?
Evet.
Yani herkese göre değişen bir şey.
Hı hı.
Mükemmel kime göre neye göre değerlendireyim şimdi onu bilemedim.
<laughs> Mükemmelin tanımı hani sence nasıl olabilir?
Kusursuz, kusuru olmayan, hata kaldırmayan, hatası olmayan,
Kusursuz değil mi? Sıfır hata. Hı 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 hı.
öyle iyi iyi olan sürekli.
Evet, gayet iyi.
Hı hı.
Genelde mükemmelliği böyle tanımlarız hani hiç hata olmaması, hiç kusur olmaması.
Hı hı.
Mükemmeliyetçi kişi de kendine böyle kusursuzluğu hedef olarak koyan, bunun için çabalayan, sürekli olarak bu yönde çaba sarf eden ve kendi değerini başarısına, işte kusursuzluğuna göre biçen, üretkenliğine göre biçen kişilerdir. Şimdi bu kişiler kendilerine ulaşılması imkansız hedefler koyarlar ve bu yönde, bu doğrultuda yoğun bir enerji sarf ederler. Hem zihinsel olarak, özellikle zihinsel olarak. Mükemmeliyetçi kişiyi bu şekilde tanımlayabiliriz. Şimdi bu kişiler mükemmelin mümkün olduğuna inanırlar ve bunun gerçekleşmesi yönünde çaba sarf ederler. Mesela normalde bizler bir hedefe ulaşırken, ulaşmaya çalışırken bir hata yaptığımızda hani bu kez olmadı.
Hı
Bir dahaki sefere işte daha iyisini yaparım. Hani mükemmelliyetçi kişilerin literatüründe böyle bir kelime yok. Hani olmadı değil. Mutlaka olmalı.
Hı hı.
Yani olmamasının nedenleri vardır diye düşünürler. <clears throat> Ve kusursuzluğa ulaşmaya çalışırlar. Hani bir şekilde zihinleri sürekli olarak hayatlarını kontrol etme çabasıyla meşguldür. Bu kişiler genelde bütün olayları, yani bir hedef koyduklarında ya da bir olayı organize ettiklerinde, planladıklarında her şeyi kontrol altında tutabileceklerini düşünürler. Hani çok iyi bir planlama yapılırsa mükemmele ulaşılabilir. Hani mükemmel vardır, buna ulaşmak için de kişinin çaba sarf etmesi gerekir. Böyle bir anlayışla hareket ederler.
Hı hı.
<clears throat> Genelde bu kişiler, mükemmeliyetçi kişiler mükemmelle ulaşırsa sevgiyi ve onayı hak edeceklerini düşünürler. Hani kendi özgüvenleriyle ilgili, hani kabul görmeyle ilgili sıkıntı yaşayan insanlardır bu insanlar.
Hı hı.
Hataya karşı genelde toleransları çok düşüktür. Hata kabul etmezler. Ve bu standartları kendilerine çok yüksek standartlar koyarlar. Ve bu standartlar sadece kendileri için değil, yakınlarındaki insanlar için de. Mesela ben mükemmeliyetçi bir insanım. Hani sizin de, senin de mükemmel olmanı beklerim. Hani hatalarına çok fazla tolerans göstermeyebilirim.
Hı hı.
Bu kişiler kendilerinin de kusursuz olabileceğini, kusursuzluğa ulaşabileceklerini düşünürler ve hani onay ve sevgiyi dediğim gibi hani bu şekilde kazanabileceklerini, hata yapmamaları gerektiğini düşünürler ve hataya çok fazla tahammülleri yoktur. Zihinleri sürekli olayları planlamakla meşguldür. Mükemmeliyetçi kişileri kısaca bu şekilde tanımlayabiliriz.
Hı hı.
Hı hı.
Peki bu mükemmelliyetçi kişilerin ne gibi özellikleri vardır diye soracaktım aslında ama burada biraz açıklamış oldun.
Hı hı hı.
Bunlara ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Ne gibi özellik taşıyorlar?
Şimdi hani bir koydukları hedefi gerçekleştiremediklerinde hani hatayı kendilerinde görürler. Genelde kendilerini eleştiren insanlardır bunlar.
Hı hı.
Hani bir hata varsa bu benden kaynaklanıyor ya da hani ben bir şeyi eksik yaptım. Hani bundan dolayı sürekli kendini suçlama eğilimi içinde olabiliyor bu kişiler. Şimdi öbür taraftan belirsizliğe tahammülleri yok. Hani bir plan yapılacaksa mesela misafir ağırlayacaksınız.
Hı hı.
Hani bütün detayı düşünmeye çalışırlar.
Mesela örneğin her şeyi düşündüklerini farz edelim. Hani ikramdan, yiyecek, içecek, karşılama, işte yapılacaklar, bunların planlandığını düşünün. Hani diyelim ki tuvalette işte kağıt havlu koymayı unutmuş ya da başka bir şey unutmuş, ufak bir detay. Gelen misafir bunu dile getirdiğinde hani burada kendini yoğun bir şekilde eleştirme olabilir. Hani her şey çok iyidir ama çok küçük detaylara mükemmeliyetçi kişiler takılabiliyorlar.
Hı hı. Takılırlar.
Ve genelde biraz benim de boğazımda bir ağrı var. <laughs> Konuşmakta güçlük çekiyorum.
Hı hı.
Bir de şöyle bir durum söz konusu. Güçlü görünmeye çalışıyorlar genelde. Hani duygularını çok fazla ifade etmeyen kişilerdir bunlar. Hani çünkü olumsuz özelliklerini özellikle olumsuz duygularını karşı tarafa belli etmeme, bunu tam olarak yaşayamama, karşı tarafın kendisini kusurlu olarak göreceğiyle ilgili endişeleri vardır.
Hı hı.
Karşı tarafa küçük düşmek istemezler. Hani o mükemmellik görüntülerinin bozulmasını istemezler. Hani algı dünyalarında böyle bir dünya yaratırlar. Hani algılarında mükemmel, kendileri mükemmel, yaptıkları işler mükemmel olmalı. Hani misafir ağırlama örneğinde olduğu gibi hani önceden misafir gelmeden önce mükemmel bir şey hayal etmiştir o kişi.
Hı hı.
Hani böyle karşılayacağım, şu olacak, bunu ikram edeceğim, sonra şunları yapacağım.
Hı hı.
En ufak detayına kadar düşünebilir. Mesela sen bu kadar tedirgin olabilir misin? Misafir ağırladığında.
Hı hı. Sanırım geçmişte benim de bir dönemim böyle geçti. Hani çok mükemmelliyetçi miydim bilmiyorum ama belki çok prensipler vardı işte ama yoruyor insanı, onu söyleyeyim.
Hı hı, hı. Evet.
Bir de arada girip şunu söyleyecektim. Bu kişiler eleştiriye de açık olmuyorlar, değil mi?
Kesinlikle.
Hı hı.
Az önce dediğim gibi
Şimdi rahatım bu arada, daha çok rahatım. Yani eskiden bir dönem öyleydi ama rahatım şimdi.
öyle. Ha, evet, bunun farkında olman güzel.
Evet.
Şimdi bir olay planlanırken bu örnekte olduğu gibi hani öncesinden her şeyi planlarlar ve planları doğrultusunda her şeyin ilerlemesini isterler. Böyle bir beklentileri vardır.
Hı hı.
Şimdi yaptıkları iş de kusursuz olmalı, kendileri de kusursuz olmalı.
Hı hı.
Böyle bir beklenti içine girdikleri için en ufak bir hatada, aksaklıkta bu kendini eleştirme olarak kişiye geri dönüyor. Hani nasıl böyle bir hata yaptım ya da nasıl bunu unuttum? Kişi direkt hani o mükemmellik bozulduğu için hani her şeyin yolunda gitmesini kontrol etmesi imkansız bir durum.
Hı hı.
Hani her şeyi kontrol etmesi ya da gelen bir misafirin ufak bir eleştiri yöneltmesi gibi durumlar şey olabiliyor. Kişinin kendini eleştirmesine neden olabiliyor. Ve belirsizlik şöyle, hani her şeyde bir belirsizlik vardır. Mesela bugün diyelim ki biz bu programı yaptığımızda hani Neler olabileceğini, buradaki her şeyi kontrol edemeyiz değil mi? Hani nasıl bir program çıkaracağımız, hani düşünürüz, hayal ederiz ama mükemmel bir program çıkaracağım ben.
Yani. Hı hı.
Bu çok iddialı bir laf olur. Hani kusursuz olacak, her şey kusursuz olacak.
Evet. Hı hı.
Böyle bir beklentiyle girdiğimiz zaman hani belirsizliğe tahammül edemediğimizde hani bu genelde bizi yorar.
Hı hı.
Hani her şeyi kontrol etme çabası içinde oluruz ki bu da mümkün değildir.
Hı hı.
Hani çok da böyle yaşama uyan, evet yaşama, olayların akışına uyan bir yaklaşım değildir.
Yoruyor insanı.
<clears throat> Şimdi bu belirsizlik de belirsizliğe tahammülsüzlük biraz daha aileden gelen bir şey. Şimdi tutarsız anne baba tutumları olabiliyor.
Hı hı.
Hani çocuk bir gün bir davranışı çok iyi karşılanırken aynı davranışı başka bir gün çok olumsuz karşılanabiliyor. Şimdi çocuk da anne babasının şeyine göre hani tutarsızlığı yüzünden hani hangi davranışının hata olarak kabul edileceği ya da hangi davranışının hata olarak kabul edilmeyeceği, hani bu belirsizliği yaşamak istemediği için hani sürekli
Hı.
olayları kontrol etme, hani annem acaba kızgın, bu şimdi şunu yapsam sinirlenir mi ya da iyi karşılar mı ya da babam şu anda kendini nasıl hissediyor, ona nasıl davranmalıyım?
Hı hı.
Sürekli kontrol altında tutmaya çalışır. Çünkü <clears throat> anne baba tutarsız davrandığı için burada olayları kontrol ederek, kendini kontrol ederek, her şeyi planlayarak olayları kontrol altına alabileceğini ve eleştirilmeyeceğini düşünebilir. Bu kişiler genelde sürekli böyle bir amaçları vardır. Hani amaca ulaşmaya çalışırlar.
Hı hı.
Bir amaçlarına ulaştıklarında başka bir amaç belirir. Hani sürekli bir hayatlarında ulaşılması gereken hani mükemmel bir amaçları vardır. Bir tanesine ulaştıklarında bununla yetinmezler ve sürekli başka bir amaç koyarlar kendilerine. Ve bu kişilerin zihinleri sürekli olarak çalışan bir işçi gibidir. Hani sürekli mesaidedir hani zihni.
Hı hı.
Ve bu bir süre sonra hani şey deriz ya, kafam durdu artık bir şey düşünemiyorum diye. Bu kişilerde bu çok sık olur. Hani sürekli olayları tahmin etmeye çalışma ayrıntısına, en küçük ayrıntısına kadar, detayına kadar düşünme bir süre sonra kişinin zihinsel olarak hani bir felce uğramasına neden olur ve sağlıklı düşünememeye başlayabilir.
Hı hı.
Hı hı. Ve harekete geçmekte de zorlanıyor bu kişiler. <clears throat> Yani özellikle daha çok Olayların plan yönünde oldukları için sürekli plan yaparlar ama hani bir adım attıklarında <clears throat> hani mesela bir işe başlarlar ve o iş hani bir yazı yazacaksınızdır mesela. Hani kötü bir başlangıç yaparsınız. Abi bu olmadı.
Hı hı.
Kağıdı buruşturur atarsınız. Sonra biraz daha yazarsınız. Hani bu da olmadı. Yani o mükemmelliyetçilik beklentilerinden dolayı kişi bir türlü başladığı işi bitiremeyebilir. Hani çünkü en iyisinin olmasını istiyor.
Hı hı. Anladım.
Her baştan sona çok kusursuz bir yazı yazmalıyım mesela. En ufak bir hata olmamalı. Şimdi böyle olunca kişi yaptığından memnun olmuyor, bir hata buluyor ve tekrar tekrar aynı işi en başından alabiliyor.
Bir de yapabileceği bir şey varsa da yapamıyor aslında, değil mi?
Hı hı,
Mükemmelini yapmaya uğraşırken yapabileceği bir şeyi de ortaya koyamamış oluyor.
hı hı, hı hı,
Sürekli vazgeçip başa dönerek daha iyisi daha iyisi olsun diyerek belki de.
hı hı, hı. Kesinlikle. Ve bir süre sonra dediğiniz gibi bir bakıyorlar aslında hiçbir şey de yapmamışlar. Hani birçok şeyi yapmak isterken, en iyisini yapmak isterken sürekli bunun en iyisini yapayım, daha kusursuz olsun.
Değil mi?
Bu yüzden erteleme davranışını gösterirler. Ve bir süre sonra bakarlar ki aslında mükemmele ulaşmaya çalışırken ortada pek yaptıkları bir şey yok. Hani bu da tekrardan kendilerine, kendilik algılarına, benlik algılarına, kendilerine olan saygılarında bir düşüşe yol açar.
Hı hı.
Hı hı,
Anladım. Peki mükemmelliyetçi kişilerin tutumlarını etkileyen anne baba davranışları var mı veya nelerdir bu davranışlar?
hı. Evet. Şöyle, anne baba tutumları arasında aşırı baskıcı anne baba tutumları mükemmeliyetçiliğe zemin hazırlayabiliyor.
Hı hı.
Şöyle bir aile düşünün. Hataya çok fazla tolerans olmayan bir aile düşünün ve sürekli çocuğa en doğrusunu hani o öyle yapılmaz böyle yapılır.
Hı hı.
Hata kabul etmeyen, hataya çok fazla tolerans göstermeyen ailelerde anne baba tutumlarında hani cezalandırıcı.
Hı hı.
Bu tür anne baba tutumlarında hani anne baba tutumlarının olduğu ailelerde yetişen çocuklarda mükemmeliyetçilik gelişebiliyor.
Hı hı.
Şöyle, şimdi çocuk hatalarıyla kabul edilmediğini gördüğünde artık hatasız olması gerektiğiyle ilgili anne babasından bir mesaj alıyor.
Hı hı.
Ben eğer hata yapmazsam, hatasız olursam annem babam beni kabul edecek ve sevgilerini bana verecekler gibi. Hani ortada bir koşullu bir sevgi var. Hani belki tabii anne baba bilinçli olarak bunu yapmıyor. Hani sen hata yapmazsan biz seni severiz gibi bir durum yok ortada.
Hı hı.
Hani ama verdikleri cezalarla, sözleriyle, davranışlarıyla çocuk bu mesajı alıyor.
Zaten hayatta hata yapmama gibi bir durum yok ki. Değil mi? Çok hayatı zorlaştıran bir durum bence bu.
Kesinlikle. Hı hı hı.
Sıfır hata beklentisi.
Kesinlikle. Bu tür anne babalar genelde bütün kontrolü ellerinde tutmaya çalışırlar.
Hı hı.
Genelde doğruya yanlışa vurgu yapılır.
Hı hı.
Ne doğru ne yanlış. Tamamen işte doğru olacaksa şu şekilde olmalı. Çocuğun mesela bir su içmesindeki hani öyle içilmez böyle içilir. Sürekli bir düzeltme.
Hı hı.
Hani yanlış bir kelime kullandı diyelim çocuk. Hemen o öyle değil böyle. Hemen sürekli hatayı düzeltme. Ve bunu yapıcı bir şekilde düzeltmiyor bu tür anne babalar. Hani biraz eleştirerek, biraz cezalandırarak yapıyorlar bunu.
Hı hı.
Şimdi çocuk dediğim gibi anne babasının sevgisini, onayını kazanabilmek için hata yapmamaya özen gösteriyor. Hata yaptığında da suçlu hissediyor kendini.
Evet.
Çünkü bu tür yaşantılar belki binlerce kez olduğu için hata yaptığında bir ceza geliyor ya da bir uyarı geliyor ya da bir sevgi esirgeniyor. Şimdi bunlar hep sürekli üst üste yaşandığı zaman bir süre sonra çocukta böyle bir içsel bir şey oluşuyor. Hani hataya karşı bir duyarlılık oluşuyor.
Hı hı.
Hata otomatik olarak kişide suçluluk duygusuna yol açıyor. Çünkü böyle öğreniyor.
Evet.
Hani sadece bunu sonraki dışarıdaki yaşamına uyarlıyor.
Hı hı.
Bir süre sonra hata yaptıktan sonra bir suçluluk, yoğun bir suçluluk duygusu hissedebiliyor. Hatta bu çok daha derinlere inerse kişi depresyona bile girebiliyor bu nedenden dolayı.
Girebilir. Evet.
Onun dışında çocuk dediğiniz gibi hani mesela şöyle bir ilan görseniz işte insanlardaki hata yapma eğilimini tedavi ediyoruz. Hani inanır mısınız buna?
<laughs> Yani bilmem. Hata yapma eğilimini güzel tedavi ediyoruz.
Tedavi ediyoruz, evet.
Böyle bir şey olamaz ki.
Öyle bir tedavi uyguluyoruz ki insan bir daha hata yapmıyor.
Böyle bir şey olamaz ki.
<laughs>
Olmasın da zaten bence.
Öyle mi?
Hatalar çünkü çok zaman çok şey öğretiyorlar insana gerçekten.
Hı hı hı.
Tabii ki bile bile ve çok ağır bedelleri olan hataları yapmaktan bahsetmiyorum burada ama hatalar çok şey öğretir.
Hı hı hı.
Sence de öyle değil mi?
Kesinlikle.
Hata yaptıkça pişiyoruz, olgunlaşıyoruz bence.
Hı hı hı.
Bir şeyi öğrenmenin belki de en iyi yollarından biri hata yapmak. Hani hata yapmayı çok övüyorum zannedilmesin şu an ama bizlere bir şey öğrettiği kesin hataların. Ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Şimdi insanda tedavi edilemez bir hata yapma eğilimi var.
Hı hı.
Yani bu gayet normal. Hani hepimiz hata yaparak büyüyoruz, gelişiyoruz ve ben hata yapmıyorum artık hani o mertebeye ulaştım diyebilen bir kişinin olduğunu sanmıyorum ben.
Hı hı. Yani. Çünkü öğrenmek sürekli devam eden bir şey.
Hı hı hı. Hı.
Hayat boyunca bitmeyen bir şey. Ve her öğrenmede de yeni bir şey olduğu için hata yapmaya açık durumlar yani yaşadığımız sürece.
Evet. Aynen öyle. Hı hı. Şimdi Hani bu anne baba tutumlarından bahsederken şimdi biz insanız, hatalı yanımız da var.
Hı hı.
Hata yapmayan yanlarımız da var.
Hı hı.
Ama bir taraf sürekli vurgulandığı için hani senin hatalı tarafını biz onaylamıyoruz. Hata yapma gibi bir lüksün yok senin.
Hı hı.
Sen hata yapmamalısın. Eğer
Aslında bu daha çok hatayı getirir diye düşünüyorum. Hata yapmamaya çalıştıkça daha çok hata yapar insan gibi geliyor bana.
Hı hı. Tabii yani onun etkisi de var.
Kaçtıkça.
Ancak bunun içsel bir şey oluyor. Kişi bunu içsel olarak yaşadığı için hani sonraki dışarıdaki hayatını da bunu uyarlıyor.
Hı hı.
Hani hataya karşı çok aşırı bir duyarlılığı oluyor.
Hı hı.
Mesela bir sunum yapacak oluyor kişi. Hani sunumda ufak bir aksaklık, işte diyelim ki mikrofonda ses gitti.
Hı hı.
Bunu sunumun sonrasında çok kötü bir sunum yaptım. Çok kötü geçti.
Hı hı.
Hani uçlarda değerlendirme var. Hani ya çok ya hep ya hiç. Ya çok iyi olmalı ya da hiç olmamalı.
Hı hı.
Hani o yazı yazma örneğinde olduğu gibi. Hani bir yazıya başlanıyor. Çok iyi bir yazı olmalı. Girişi çok güzel olmalı. Hani bir giriş cümlesi birkaç cümle yazdıktan sonra hiç olmadı. Hani bu tekrar tekrar yapıldığında kişi çok ilerleme de kaydedemiyor aslında burada.
Hı hı.
Anne babalar onun dışında bir memnuniyetsizlik içinde olurlarsa, mesela çocuk diyelim ki bir sınavdan 90 aldı. Anne baba, bunu çok gördüğüm bir örnektir bu benim. Çocuk 90 alıyor, anne baba neden 100 almadın?
Evet.
Evet. Ya da çocuğun tercihlerini hep hatalı bulma. Hani
Yüz alsa da bir şey bulur onlar bence.
<laughs>
Daha değişik bir şeyler.
aslında bazen anne babalar bunu şu nedenden dolayı yapıyorlar. Hani motivasyon sağlayacaklarını düşünüyorlar. Hani 90 almış ama ben işte neden 100 değil dersem daha çok çalışır.
Hı hı. Şımarmasın, gevşemesin diye belki ama.
Evet, gevşemesin gibi. Evet. Bazen böyle yanlış algılar içinde de olabiliyorlar. Ama işte bir memnuniyetsizlik. Mesela işte diyelim ki çocuk ya da ne yapıyor diyelim. İşte annesine temizlikte yardım ediyor. Bu masayı sildi diyelim.
Hı hı.
Anne bir daha siliyor onu. Hani memnun olmuyor. Belki mükemmelliyetçi anne babalar da olabiliyor çünkü.
Hı hı.
Diyelim ki annede mükemmelliyetçilik varsa kızının o yardım edişi, hani temizlikte yardım edişi içine sinmeyebilir. Hani mükemmelliyetçi kişilerde genelde bu vardır.
Hı hı.
Hani işbirliğine de çok yatkın değillerdir.
Hmm, anladım.
Mesela diyelim ki ortak bir iş yapıyoruz sizinle.
Hı hı.
Hani ben şimdi mükemmelliyetçi olduğum için sizin belki daha yarım yamalak iş yapacağınızı düşünerek sizin sorumluluğunuzu da ben alabilirim. Ve bu kişiler çevrelerinde çok iyi, titiz, çalışkan olarak bilinirler. Çünkü sorumluluk üstlenmekte problem yaşamıyorlar. Hani sorumluluğu üstleniyorlar ama aşırı bir sorumluluk üstleniyorlar. Hani ben
Biraz huysuzluğa kaçıyor, değil mi o?
nasıl?
<laughs> Çok böyle çok mükemmel, iyi, hoş gibi görünseler de huysuz tarafları bence ağır basıyor.
<laughs> Ha, evet.
Var çünkü günlük hayatta karşılaştığım o tip insanlar çok huzursuzluk veriyorlar karşı tarafa diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii.
Hiç öyle olmak istemem yani.
Hı hı.
Varsın hatalarımız olsun, kusurlarımız olsun. Bu arada son 5 dakikamız.
Öyle mi?
<laughs> Bugün biraz kısa tutacağız programı.
Tamam. <laughs> Tabii.
O yüzden başka çok önemli bir şey yoksa diğer soruya geçmek istiyorum.
Yani burada bu kadar. Yani bir de şey var tabii. Anne babanın sürekli başkalarıyla kıyaslaması çocuğunu.
Hı hı.
Bu çok önemli bir konu ve çok sık yapılıyor.
O da çok önemli.
Yine bu da yanlış bir algıyla motivasyon aracı olarak kullanılabileceği düşünülüyor. Hani bak işte bilmem şu işte bu kadar sınavdan şu notu almış ya da şuralara geldi. Sen daha bir yere gelemedin, bir baltaya sap olamadın.
Hı hı.
Ya da yani başarı yönünde.
Ne yazık.
Yani bu tür anne baba şöyle ailelerde başarıya çok vurgu yapılan, hani başarı, sadece başarı.
Hı hı. Hı hı.
İşte kişiye başarılı olursa seni severim. Hani böyle mesajlar verilen ailelerde bu mükemmeliyetçi kişiliklerin ortaya çıkması muhtemel.
Anladım.
Hı hı.
Peki buradan mükemmelliyetçiliğin çok da iyi bir şey olmadığını ben anlıyorum kendimce.
Hı hı. Hı hı.
Peki bunun kişiye verdiği zararlar nelerdir? Hemen böyle kısa kısa geçecek olursak ne gibi zararlar veriyor?
Hı hı. Şöyle bu mükemmeliyetçilikten dolayı insan ilişkilerinde az önce dedik işbirliğine çok yatkın değillerdir.
Hı hı.
Evliliklerinde problem yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
Sonra ilerleyen süreçlerde çocuklarıyla ilgili hani ilişkisel anlamda tekrardan hani çocukken çok bir sorun olmayabiliyor.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Çocuğu kontrol altında tutmak kolaydır.
Evet.
Ama ondan sonra çocuk ergenlik ve sonrasında annesi ya da hani babasıyla ilgili böyle çatışmalara girebiliyor. Yani aile problemleri o zaman gün yüzüne çıkabiliyor. Ya da mutsuz kişi sürekli anda yaşayamıyor. Yani şu anda hani hep bir sonraki adımı planladığı için, hep bir sonraki adımda zihni meşgul olduğu için kişi o anın mutluluğunu yaşayamıyor. Bu da çok büyük bir zarardır kişiye.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu hayatı kaçırmaktır aslında.
Anladım. Hı hı.
Yani mükemmelliyetçi kişiliğin hani hayatı kaçırmak, artılarını eksilerini bir tarafa koyduğumuzda dediğim gibi bu kişiler dışarıdan böyle çok mükemmel olarak görünürler ama ki geçmişte bu tür insanlar hani ünlü insanlar intihara kadar gidebilen sonuçları olabiliyor.
Çok güzel söyledin. Hayatı kaçırmak. Çok önemli. Hı hı. Hı hı.
Hani dışarıdan her şey çok güzel.
Maalesef. Hı hı.
Zaten mükemmeliyetçi kişilerde böyle bir durum söz konusudur.
Hı hı.
Görüntüleri, düzenleri, titizlikleri her şey çok iyidir. Yaşamları, başarıları. Ancak içsel olarak böyle bir memnuniyetsizlik, sürekli bir memnuniyetsizlik, sürekli daha iyisi olmalıyım, daha iyisi olmalıyım, her şey daha iyi olmalı, çok güzel bir evlilik yapmalıyım.
Hı hı.
Her şeyi böyle mükemmelle oturdukları için, standart çok yüksek olduğu için, sürekli de buna ulaşmak çok zor olduğu için hani kişi bir süre sonra yorulup depresyona da girebiliyor.
Hı hı. Anladım. Anladım.
Bu tür zararları kişiye dokunabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki günlük hayatımızda hepimiz çoğu zaman bir şeylerin en iyisini yapmak isteriz.
Hı hı.
Ya mükemmelliyetçilik nasıl anlaşılır peki? Her böyle titiz olan, aman iyi olsun diyen mükemmelliyetçi midir?
Hı hı.
Bunu nasıl anlayabiliriz? Kısaca bir de ona değinirsen güzel olacak.
Hı hı. Tabii ki.
Kişi insan ilişkilerini kendi normal sosyal yaşamında az önce verdiğim örnekteki gibi hani bir işi başlayıp bitirmekte zorluk çekiyorsa, hani her şey çok kusursuz olmalı, dört dörtlük olmalı gibi hatalarını kabullenmekte zorluk çekiyorsa, başka insanların hatalarını kabullenmekte zorluk çekiyorsa, bunlara aşırı duyarlıysa.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi şöyle bir durum var. Kişi kendi hatasında kendini suçluyor yoğun olarak. Başkasının hatasında da bu kez dışarıya öfke olarak yansıyor.
Hı hı.
Hı hı. Yani biraz kişi başarının, hatanın kendisi için anlamını sorguladığında, hani mesela diyelim ki bir araba park edecek. Mesela kaldırıma sıfır olması için uğraşıyor. Mesela müthiş olmalı hani çok güzel park etmeliyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu örnekte olduğu gibi sürekli bir iş içinde çok zihinsel enerji tüketiyorsa, çok zaman harcıyorsa, bir işi başlayıp sonlandırmakta güçlük çekiyorsa bu kişi de mükemmeliyetçi kişilik olabilir.
Diyebiliriz. Hı hı.
Hı hı hı.
Anladım. Peki bu kadar sorularım.
Hı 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 hı.
Bugünlük de bize ayrılan sürenin yine sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum verdiğim bilgiler için.
Evet, ben teşekkür ederim.
Efendim bugün mükemmelliyetçilik üzerinde durduk. Gördüğümüz gibi çok da fazla detaylara takılıp her şeyin en iyisini yapacağız diyerek hayatı kaçırmanın bir anlamı yok. Sevdiklerimizle birlikte kendimizi hayatın akışına bırakarak daha rahat bir yaşam diliyorum öncelikle. Ve hemen haftaya bir sonraki programdaki işleyeceğimiz konuyu da öğrenelim.
Hı hı. Duygusal zekayı işleyeceğiz. Hı hı.
Duygusal zekayı ele alacağız efendim bir dahaki programımızda.
Evet.
Şimdilik bizden bu kadar. Hepinize iyi pazarlar, keyifli pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.